Geleceğin sağlık sektörü fırsatlarını yakalayın. Ak Portföy Sağlık Sektörü Yabancı Hisse Senedi Fonu, ilaç, aşı, biyoteknoloji, genetik ve sağlık teknolojileri alanında uzmanlar tarafından seçilmiş global şirketlere yatırım yapmanız için fırsat sunuyor. Fon, yaşlanan nüfus ve tıbbi teknolojilerdeki ilerlemeler nedeniyle büyüyen sektörlerden biri olan sağlığa yatırım yaparak bu şirketlerin borsa performansı ve kar paylarından yararlanma fırsatı sunar. Doğrudan hisse senedi yatırımlarından daha pratik ve konforlu bir seçenek olarak Ak Portföy Sağlık Sektörü Yabancı Hisse Senedi Fonu bu şirketlere aynı anda tek işlemle yatırım yapmanızı sağlar. Bu durum tasarruf sahibinin yatırım fonlarına sağlanan olası vergi avantajlarından yararlanmasına da imkan tanıyor. Üstelik Akbank ve Türkiye'deki tüm bankalardan. Siz de birikimlerinizin bir kısmını Ak Portföy Sağlık Sektörü Yabancı Hisse Senedi Fonu'nda değerlendirin, sağlık teknolojilerine yatırım yapın. Detaylar için ak portföy nokta com nokta tr'yi ziyaret edin. Yatırımın geleceği, geleceğin yatırımı Ak Portföy.